dört Maç Yeter kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün on iki Temmuz, sizler için dört maç analiz ettim. Dünkü kuponumuz tuttu. Değerlendiren herkesi tebrik ederim. Çok güzel mesajlar göndermişsiniz. Darısı bugünün başına diyelim. V I P Telegram grubumuzda da her gün yüksek oranlı kupon ve canlı analizleri paylaşmaya devam ediyoruz. Sizler de katılıp bilgi alabilirsiniz. Fiyatımız hala ilk günkü gibi aynı arkadaşlar. Amacımız herkesin kazanması. Şimdi maçlara geçelim. İlk maçımız BODO GLİMT SANDEFJORD maçı. Bodo son haftalarda saçma sapan puan kayıpları yaşadılar. Zirve takibini sürdürmek için bu maçta kayıpsız ilerlemeleri lazım. Fakat deplasman ekibi büyük takımlara karşı gol bulabiliyorlar. Geçen hafta da Rosenborg'u yendiler. Benim tercihim bu tempolu maçta iki buçuk üst barajı aşılacaktır. Toplam iki buçuk üst diyebilirsiniz. İkinci maçımız SLİGO Rovers Derry City maçı. SLİGO Rovers düşme hattından uzaklaşmak için son üç haftadır çıkış sağladı. Büyük takımlardan puan almayı başardılar ve gol de atıyorlar son üç haftadır. Derry City geçen hafta yedi ikilik bir Waterford galibiyeti var. Ben bu maçta da yine gol yollarında etkili olan bu iki takımın en az iki gol çıkaracağını düşünüyorum. Toplam bir buçuk üstü verebilirsiniz. Üçüncü maçımız Inter Turku Jaro maçı. Inter Turku maç eksiğine rağmen lider durumda. Jaro her ne kadar gol atsa da savunma problemleri devam ediyor. Ben Inter Turku'nun hücum gücüyle en az iki gol atacağını düşünüyorum. Inter Turku bir buçuk üst verebilirsiniz. Ve son maçımız İsveç Ligi'nden Malmö NORRKÖPİNG maçı. Malmö ligde evinde sadece bir kez kaybetti. Üst sıralara yaklaşmak istiyorlar. Hafta içi Şampiyonlar Ligi elemesinde İberya'yı da üç bir deplasmanda yendiler ve moralliler. Deplasman ekibi dört maçtır kazanamıyor. Malmö rotasyonla bile gitse en kötü berabere kalır diyeceğim. Tercihim Malmö çifte şans ve dört buçuk alt alabilirsiniz. Toparlayacak olursak dört maçımız var. Oynadığımız yerde oranımız üç nokta dört değerlendirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.